Karşınızda 4 katlı Minecraft apartmanı.
Bunlar söyleyeyim Lego.
Lego mu? Askerler Lego'dan. İlbey nasıl yaptın bunu? Efsane bir şey olmuş.
Önce yaptım, buraya çatı koydum. Ondan sonra aynı işlemi yukarı. Ondan sonra aynısını üstte yaptım. En üstte ikili oda var. Ortada da var. En altta da var.
Bu ikili oda.
Bu da ikili oda, bu da ikili oda. Bu da ikili oda, bu da ikili oda.
Aa, uyuyorlar mı?
Uyuyorlar. Allah.
Düştü ikinci kattan. <laughs> Lego adam.
Ay, hayır. İkinci kat burası.
Pardon, üçüncü kattan.
Üçüncü kattan.
<gasps> Lego adam uyuyor. Bunlar da uyuyor. Sessiz.
Kim mi?
Arkadaşlar karşınızda iki tane itfaiye Minecraft bloklarından yapılmış. Hangisi daha güzel? İtfaiye ve ikisi savaşacak. Hadi bakalım başlayın. 1, 2, 3. Başla. Çok sağlam itfaiyeler.
Yaptı.
Ne yaptın oğlum?
Ev yaptı bak.
Ne bunların isimleri ne?
Bu Creeper, bu da iskelet.